Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde ses ve özellikleri konusunu işlemiştik. Şimdi ise konumuzla ilgili örnek soru çözümlerini yapacağız. Hemen birinci sorumuza başlıyoruz. Titreşerek ses oluşturan cisimlere ses kaynağı denir. Bir engele çarpan ses dalgalarının tekrar kulağımıza gelmesine biz ne diyorduk? Yankı denir arkadaşlar. Ses nokta nokta halinde yayılır demiş. Ses nasıl yayılırdı? Dalgalar halinde. Hemen ikinci sorumuza devam ediyoruz. Aşağıdaki araçlardan hangisi sesin yayılmasının teknolojik uygulamalarından biri değildir diyor. Konumuzu işlerken de örnekleri vermiştik. Radyo ile ilgili bir şey söylemiş miydik? Hayır, söylememiştik. Radar cihazı, evet, radar cihazlarında sesin yayılmasından faydalanıldığını söylemiştik. Sonar cihazında da aynı şekilde sesin yayılması denizcilerin balıkların nerede çok olduğunu bulmalarını yarıyordu. Ultrason cihazı için de sesin yayılmasından faydalanılarak yapılan bir teknolojik gelişme olduğunu söylemiştik. Ama radyo bizim için neydi? Teknolojik bir alet değildi, sesin yayılmasından faydalanılmamıştır dedik. Hemen üçüncü sorumuza geçelim arkadaşlar. Tuna eşit büyüklükteki tahta parçalarını şekildeki gibi dizmiştir. Bakıyoruz birinci düzenek, ikinci düzenek ve üçüncü düzenek arkadaşlar. Tuna kurduğu düzenekteki ilk tahta parçalarını aynı anda vurup en son parçalar devrilene kadar kronometre ile zamanı ölçmüştür. Tuna bu düzenekleri kurarak neyi araştırıyor olabilir diye soruyor arkadaşlar bize. Hemen bakalım. Sesin yalıtımının ne işe yaradığını. Yalıtım hakkında bir bilgi söylemiş mi bize? Hayır. Malzemelerin, cisimlerin cinsini söylemiş mi? Hayır, söylememiş. Sesin farklı maddelerde yayılma hızını demiş. Evet, bunu söylemiş arkadaşlar. Çünkü neden? Düşünün, birincide tahtayı sıklıklarıyla ikinci ve üçüncü düzenekteki tahtayı koyduğu sıklıkları aynı mı? Hayır, değil. İşte bu aradaki mesafeler aslında bana neyi anlatmak istiyor? Katı, sıvı, gaz hallerinde sesin yayılmasını anlatmak istiyor. O zaman en önemli neyi araştırıyor? Sesin farklı maddelerdeki yayılma hızını araştırıyor diyoruz arkadaşlar. Hemen dördüncü sorumuza geçelim. Sesler konser salonlarında sütunlardan birkaç kez yansıyarak doğrultu değiştirir ve bu mekanların içinde her yerden rahatlıkla duyulabilir. Bu durum hangi bilim dalı ile ilgilidir diyor. Biz sesin yayılmasıyla ilgili bilim dalına ne demiştik? Akustik demiştik arkadaşlar. Yani benim cevabım akustik olacak diyorum. Hemen hızlı bir şekilde 5. soruma geçiyorum.
Beşinci soruma bakacak olursam, beşinci sorumda benim sesin soğurulmasını soruyor arkadaşlar. Sesin soğurulması ile ilgili olarak hangisi söylenemez diyor. Bakalım, sesin soğurulması ortamdaki ses düzeyini arttırır diyor. Bir kere sesin soğurulmak demek sesin emilildiğini anlatır arkadaşlar. Yani emiliyorsa sesin düzeyi ne olacak? Azalacak tabii ki de. Yani bu A şıkkını söyleyebilirim. Ses yalıtımı için yumuşak ve boşluklu malzemeler kullanılır demiş. Evet, ses yalıtımı için biz yumuşak ve boşluklu malzemeler mi kullanıyoruz? Evet arkadaşlar, yumuşak ve boşluklu malzemelerden kullanıyoruz. Pürüzsüz ve sert yüzeyler sesi daha fazla soğurur demiş. Hayır, bu söylenemez arkadaşlar. Biz zaten soğurulma için ne demiştik? Pürüzsüz değil, pürüzlü olması lazım ki sesi daha çok absorbe edip, yani içine çekip emilimini sağlaması gerekmektedir arkadaşlar. O yüzden benim cevabım C şıkkı olacak diyorum. Hemen 6. soruma bakıyorum. İki tane K ve L cisim vermiş. Cam fanusun içerisinde bulunan bir cep telefonumuz var. Hemen okuyalım sorumuzu. Yandaki hazırlanan düzenekte K ve L fanuslarında telefonlar aynı anda çaldığında K fanusunda kimin aradığı görünüyor. Fakat telefonun sesi duyulmuyor. Şimdi ses duyulmuyor ama görüntü var. L fanusunda ise telefonun sesi duyuluyor ve kimin aradığı da görünüyor. L'de her ikisi de gerçekleşiyor ama K'da ne oluyormuş? Görüntü var ama ses duyulmuyor. Hemen buna bir yorumlamam lazım. Biz konunun başında da söylemiştik arkadaşlar. Sesin yayılabilmesi için bizim nasıl bir ortama ihtiyacımız vardı? Maddesel bir ortama, yani katı sıvı gaz olması gerekiyordu. Boşlukta ses yayılıyor muydu? Hayır, tabii ki de boşlukta ses yayılmıyordu arkadaşlar. O zaman buna göre hangisi söylenebilir diyor. Hatırlatmalarımızı yaptıktan sonra şıklarımızı okuyalım. K sıvısı K sıvıdır, L gaz ortamıdır diyor. Şimdi K'da benim neydi? Sadece görünüyor ama duyulmuyor. Hayır, sıvılarda ses gelebilir. Sesi sıvıda duyabilirim. O zaman A şıkkımı söyleyemem. B şıkkıma bakıyorum hemen arkadaşlar. K ve L sıcaklıkları farklı sıvı ortamlardır diyor. Bakalım. Şimdi sıvı ve sıcaklık farkı olursa sadece benim hızımı etkiler ama sesin duyulmamasını etkiler mi? Hayır, etkilemez. O zaman B şıkkım da söylenemez benim.
C şıkkıma bakıyorum. K ortamı havasız ortam, L ortamı ise hava ortamıdır diyor. Evet arkadaşlar, benim aradığım cevabım bu. Çünkü neden? Bakıyorum. Biz ilk konumuzun başında da söyledim, sorunun başında da hatırlatma yaptım. Havasız bir ortamda yani boşlukta ses yayılır mı? Hayır, yayılmaz. Evet, K'daki görüntüyü görebiliriz ama sesini duyamayız. O yüzden benim aradığım seçeneğim C şıkkıdır arkadaşlar. Bu düzeneği en iyi yorumlayan şık C'dir. Sesi duyamıyorum ama görüntü varsa havasız bir ortamdır. Hem sesini hem de görüntüsünü görebiliyorsam hava ortamı olabilir. Çünkü katı, sıvı ve gazda sesler yayılabiliyor diyoruz. Hemen son sorumuza geçecek olursak bakalım. Aşağıdaki maddelerden hangisinin ses yalıtımda kullanılması doğru olmaz diyor arkadaşlar. Bir kere ses yalıtımı neydi? Sesin geçişini engellemek anlamındaydı yalıtım. Biz örneğin demiştik ki konuyu anlatırken de binalarımızı, camlarımızı pimapen yapıyoruz. Binalarımızda yalıtım malzemeleri kullanıyoruz. Çünkü komşumuzun sesi bize direkt gelmesin, bizde oluşan ses direkt karşıya gitmemesini engellemek için ne kullanmamız lazımdı? Yalıtım malzemelerinden kullanmamız lazımdı. O zaman bakıyorum. A şıkkım pamuk diyor. B strafor köpük, C cam yünü, D demir demiş. Bir kere ben sesin geçişini önlemek istiyorsam yalıtım derken demiri kullanmam ne kadar doğru olur arkadaşlar? Çünkü benim bir de bildiğim en önemli nokta katılarda ses en hızlı yayılıyor. O zaman bunlara bakaraktan sesin yalıtımını yani sesin geçişini engellemek istiyorsam demiri kullanabilir miyim? Tabii ki de demiri kullanamam. Çünkü zaten demiri kullanırsam sesin yalıtımını değil, sesin daha iyi bir şekilde iletimini sağlamış olurum. O yüzden doğru olmayan şıkkım benim için D şıkkı olacak arkadaşlar. Lütfen konuyu anlatırken de soruları çözerken de dipnot olarak yazdırdığım, söylediğim cümlelere çok dikkat edin arkadaşlar. Sorularımızı da bu şekilde çözdük. İyi günler diliyorum hepinize. Başarılar arkadaşlar.